Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Bugün biraz sohbet edelim istedim. Aslında kitap da konuşacağız. İkinci yarısında bu videonun ama ilk önce biraz teşekkür etmek istediğim insanlar var. Aslında liste çok uzun. Beni mutlu eden insanların listesi inanılmaz uzun ve ben nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ama en yakın arkadaşımdan başlamak boynumun borcudur. <laughs> Eylül, sana buradan çok teşekkür ederim. Bu hayalleri beraber kurduk. Ve sen yaptığım bu şeyin bana ne kadar yakışacağı konusunda beni hep destekledin. Ve bilmiyorum ya, inanılmaz motive oldum senin aramanla videomdan sonraki ve 2 dakikasını izleyip beni araman, sonra 2 dakikasını daha izleyip beni araman, inanılmaz böyle kız çığlıkları atmamız bu uzak mesafeden bile kalbime dokunan insanlardan bir tanesisin. Seni buradan çok çok öpüyorum ve seni çok seviyorum. Kesinlikle Mimar Sinan da kim diyorum, Mimar Selim de kim diyorum üstüne çıkıp ve diyorum ki Mimar Eylül geliyor arkadaşlar. Sermayelerinizi biriktirin, evlerinizi Mimar Eylül'e çizdiriyorsunuz. Böyle de buradan reklamını yapayım. <laughs> Ve Ege'ye çok teşekkür ediyorum. Ege, yani sen beni yazdıklarınla inanılmaz sevindiren bir insansın. Yani bana şu ana kadar 2-3 şey yazdın. Yani bir tanesi anlacımda duruyor. Bir tanesi şu an YouTube videomun altında duruyor. Beni büyüleyen sözcükler seçiyorsun. Beni büyüleyen cümleler kuruyorsun. Kesinlikle edebiyatçı olman. <laughs> Bunda bir şey değil bence. Bu senin karakterinin özelliği. Bu senin bence sözcüklerden, dilden daha çok yazıyla kendini ifade edebilmenin en büyük parçası. Seni de çok seviyorum. Biliyorsun zaten bunu. Öpüyorum. Onun dışında bir sürü daha isim var ama böyle ikisi çok kalbime dokundu. Onları anlatmak istedim. Evet, gelelim kitap sohbetimize. Adını son zamanlarda sıkça duyduğunuz, kitapçılarda kapağını çok sıkça gördüğünüz bir eser var mı diye sormak istiyorum. Bence hepimizin çünkü bu soruya cevabı aynı. O da İntermezzo. Sally Rooney'mizin yazdığı İntermezzo. Sally Rooney ile ilk tanışma kitabım benim aslında ve ne kadar popüler bir yazar olduğunu, ne kadar popüler kitapları olduğunu biliyorum. Fakat bu popülaritesinin sebebini araştırmak istediğimde yazarın ne kadar genç olduğunu gördüm. Yani inanılmaz bir paniğe kapıldım. <laughs> Sally Rooney İrlandalı bir yazar. İrlanda edebiyatını merak ettiğim için ve ilk okuyacağım eser olduğu için de biraz heyecanlandım bu kitabı okumaya başlarken. İlk romanı Arkadaşlarla Sohbetler 2017'de, Normal İnsanlar 2018'de, Güzel Dünya Neredesin 2021 yılında yayınlandı. Ve bu son kitabı Intermezzo'da bu yıl Can Yayın Evi'nden Begüm Kovulmaz çevirisiyle, ki kendisine aşığız, Begüm Kovulmaz çevirisiyle çıkmış bir kitap.
Evet, kitabın konusunu anlatayım biraz size. Belki siz de okumadıysanız eğer, ki çok okuyan oldu, çok popüler biliyorum. Okumadıysanız biraz belki okumak istersiniz. Kitap Peter ve Ivan kardeşler çevresinde dönüyor aslında. Bir bölümden Peter'ın, bir bölümden Ivan'ın hayatını dinliyoruz. Kadınlarla olan ilişkilerini, köpeklerle olan ilişkileri, işleriyle olan ilişkilerini, anneleriyle olan ilişkilerini ele alıyor. Ve aslında kitap Peter'la Ivan'ın babalarını kaybetmeleri ile başlıyor. Bir cenazede başlıyor. Sonrasındaki yas sürecinde neler hissettiklerini, hayatlarına ne gibi değişiklikler olduğunu okuyoruz. 3 ana bölümden oluşuyor kitap. Birazcık kalın. <laughs> Ama kalın olduğuna bakmayın. Bence inanılmaz sürükleyici. Yani Sally Rooney'nin niye bu kadar popüler olduğunu gelecek olursak da sürükleyici bir anlatımı var ve inanılmaz yalın anlatıyor her şeyi ve kesinlikle Y ve Z kuşağının arasında sıkışmış bir yazar olduğu için de bizim aklımızdaki soruları, hayata dair endişelerimizi kesinlikle bize çok yalın bir dille anlatıyor ve her karakterde o aklımızdaki şüphelere, soru işaretlerine değiniyor yani. Yani bize dair, bu kuşağa dair bir şeyleri yakalamış olduğunu hissediyorum ve Çağdaş Dünya Edebiyatı'nda da bunun yeri bence yoktu. Sally Rooney Çağdaş Dünya Edebiyatı'nda bunun dolduruyor, bu yeri dolduruyor. O yüzden bu kadar popüler olduğunu düşünüyorum. Böyle tutmaktan <laughs> elim yoruldu. Ivan'ın eski uzun bir ilişkisi var, Sylvia ve yeni bir kız arkadaşı var. Ondan yaşça daha genç. O da Naomi. Ve Ivan'ın da kendisinden yaşça daha büyük olduğu bir kız arkadaşı var. O da Margaret. Bunları okuyoruz genelde. Anneleri de giriyor işin içerisine. İki insanın babalarını kaybettikten sonraki yas süreci ve hayatlarındaki ne gibi değişiklikler olduğunu okuyoruz. Aslında çok böyle komplike bir olay örgüsü yok. Bize anlatmak istediği hikayede bizim çok yabancı olduğumuz hikayeler değil. Fakat bunu öyle güzel, öyle yalın, öyle bizden bir şekilde anlatıyor ki Sally Rooney bu şekilde ünleniyor, bu şekilde popüler oluyor. Bence popülaritesini de hak ediyor diyebileceğim bir yazar oldu. Teşekkürlerimizi ettik, kitabımızı anlattık. Gelelim videomuzun sonuna. İkinci videom ya. Hey gidi günler hey, ne çabuk geçiyorlar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.